Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ikizimin kafası var ve burada da benim kafam var. Bunların içinde labirent var arkadaşlar. Bu labirenti çözersek eğer gizli ödüle ulaşırız ve arkadaşlar ödül sahibi oluruz.
Hadi bakalım birader, ödülün sahibi biz olalım.
Hayır, biz olacağız. İnanın bak, bu sefer eminim.
Aynen, ben de eminim. Çünkü parkur yeteneklerimi geliştirdim. Demek ısındın ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan önce ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanalıma durun. Bu dansı sizler için yapıyorum. Hadi bakalım. Aşağıdan video beğenin ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizlere şöyle bir dans edeyim arkadaşlar valla. Videoyu beğen, kanala abone ol, hızlı ol. Hadi bakalım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim kafam var. Bildiğiniz üzere bu kafayla video çekmiştik. Fakat bunun altında gizli geçit varmış arkadaşlar. O gizli geçitte de bir tane labirent var. Ve bu labirenti çözüp elmaslara, zümrütlere, vallahi arkadaşlar hepsine ulaşacağız yani. Tabi tuzakları atlatabilirsek ki biz atlatırız.
Aynen öyle. Tuzakları atlatmak bizim işimiz babacan.
Aynen öyle fakir vallahi kardeşim. Hadi bakalım bendensin.
Hadi bakalım, o zaman başlayabiliriz yani. Ya bu sefer %100 biz alıyoruz.
Yani kesinlikle biz alıyoruz oğlum. Bunun başka bir çaresi kalmadı. Hadi bakalım göreceğiz ikizim. Hadi bakalım yani göreceğiz ve öğreneceğiz. Hangimiz tuzaklardan daha iyi fıy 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 kaçıyormuş göreceğiz bakalım. Tabii ki de ben. Kafanı kullanacaksın oğlum. Kafanı kullanacaksın. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman ilk biz başlayalım mı fakir?
Hadi birader başlayalım. Go go let's go. Videoyu beğenin.
Evet arkadaşlar, fakirin dediği gibi videoyu beğenin. Fakir aşağı buradan ittiriyorum.
Hey geri bas. Lan Allah seni kahretsin birader.
<laughs> Arkadaşlar hemen biz de arkasından gidelim. Arkaya bakın. Burayı zaten size ben göstermiştim. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Gördüğünüz gibi burada balıklarımız var. Burada yiyeceklerimiz var. Gördüğünüz gibi arkaya burada televizyon vesaire her şey var arkadaşlar. Mükemmel.
Ve birader önemli olan şeyi göstersene abi.
O zaman bir üstünden çekil de göstereyim. Hop arkaya gördüğünüz gibi burada böyle bir geçit var. Gördüğünüz gibi arkaya mükemmel bir geçit var.
Evet birader adamlar yapmış ya. Bak birader gizli geçit nasıl ama beğendin mi? Oraya benim ben bu arada ya, haberin olsun.
Oğlum beni sen ineceksin. Bir de ben mi ineceğim fakir? Hadi yürü kardeşim hadi. Hadi yürü. Hadi fakir hadi.
Hayır lan Allah senin belanı versin be dümbük çocuk.
<laughs> Arkadaşlar vallahi billahi şimdi şuradan mısırları atıştırayım arkadaşlar. Aşırı iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyorum fakir. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar aşağı yapıştı ve hop atladım arkadaşlar, geldim.
Vay canına tuzaklara bak oğlum. Lan bu tuzaklara biz nasıl geçeceğiz abi?
Ya geçeriz, sen ne merak ediyorsun oğlum ya. Hop Allah. Hop şuradan şöyle Allah lan havaya yapıştım. Lan bırak beni bırak. Oha arkadaşlar lan gel, çok zor. Öleceğim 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 öleceğim. Allah kahretsin. Ölecektim lan az daha.
Oğlum tuzakları geçmek çok zor birader, nasıl yapacağız?
Bilmiyorum fakir, seni ben şöyle bir alayım arkadaşlar, tamamdır. Şimdi şuradan şöyle atlarım arkadaşlar. Hop şuradan şöyle. Hop buradan böyle aşağı bay bay.
Lan ulan var ya öldüreceğim seni, öldüreceğim.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir dep yapalım arkadaşlar ve biz de atlayalım hemen. Allah kahretsin, gene takıldık buna. Hadi bakalım şöyle tamamdır arkadaşlar. Oo, ayı tuzakları.
Olamaz. Nasıl kaytaracağız buradan birader? Aa, Allah seni kahretsin.
Aa fakir tam da Allah kahretsin, Allah kahretsin, canım bir, canım bir arkadaşlar, olamaz. Olamaz, canım bir arkadaşlar, vallahi var ya direkt beni öldürür arkadaşlar. Direkt bu kapanlar çok feci can götürdüğü için arkadaşlar direkt beni öldürür. Allah kahretsin ya. Niye böyle? Arkadaşlar çok zor.
İnanılmaz zor. İnanılmaz. Sakın ha değme birader.
Hadi bakalım arkaya. Şöyle Allah seni kahretsin. Allah. Var ya arkadaşlar hepsine de değdik. Aa! Arkadaşlar tuzağın birini öldük. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi aradan şöyle geçtim ve tamamdır fakir. Gel bakalım. Şimdi sıra yine aşağı atıyorum.
Hayır lan, sakın birader, sakın. Hayır.
<laughs> Fakir hadi bakalım kardeşim, dans dans. Görüşürüz. Hadi bakalım sana bay bay. Allah.
Birader görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir daha dans edeyim. Fakir aşağı atma dansı var arkadaşlar. Obala babala hadi bakalım. Aşağı atladım arkadaşlar. Hop tamamdır. Oo fakir.
Lan bu ne? İmkansız birader, buradan geçmemiş. İmkansız.
Hayır fakir, hiçbir şey imkansız değildir kardeşim. Haydi bakalım geçiyoruz. Geçme dansı zobala babala. Hadi bakalım arkadaşlar geçelim valla. Şimdi fakir seni ben şöyle aradan attım lan. Lan fakir ölüyorsun. Allah, fakiri kurtarmam lazım. Kurtardım seni.
Lan lan Allah kahretsin. Birader elektrik çarptı birader.
Oğlum tamam lan, iyisin iyi, bir şey yok. Allah Allah arkadaşlar iki canım kaldı. Lan bu ne böyle? Aa! Lan fakir kaybedeceğiz.
Hayır birader, kaybetmeyeceğiz. Son hakkımız kaldı galiba birader, emin değilim. Ya da hakkımız yok ya, hadi gideriz biz.
Hadi bakalım arkadaşlar gidelim. Hak falan yok yani, geçebilen geçer abicim. Bu kadar basit. Hop aradan geçtim. Hop şöyle, hop buradan şöyle, hop. Allah buradan geçemem, bir dakika. Şuradan şöyle yaparsam arkaya, buradan geçtikten sonra kafayı şöyle çekerim arkaya. Hop şöyle tamamdır. Ve buradan da şöyle atladım. Süper. Aa bir de buram var.
Ya birader bu bitmez abi, nasıl bitireceğiz lan? Bu nasıl bir labirent oğlum?
Bilmiyorum fakir ya, bilmiyorum. Hadi bakalım go kardeşim, go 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 şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah. Tamam bir dakika, üstten nasıl zıplayacağım? Hop zıpladım, tamam lan. Allah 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 Allah. Arkadaşlar Allah. Oğlum gel lan buraya, tutacağım seni. Aa fakir fakir tutamıyorum. Oğlum tutamıyorum seni.
Birader ölüyorum galiba lan. Aa batıyor lan, batıyor. Kurtarsana, kurtar.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir dans edeyim. Zovala babala. <laughs> Arkadaşlar tamamdır, alıyorum seni.
Başlayacağım lan zobala babalanı. Oğlum beni alsana manyak.
Tamam lan tamam, kurtardım, sakin ol oğlum. Sakin ol. Tamam arkaya gördüğünüz gibi buraya geldik. Ve buradan arkadaşlar buraya atladım arkadaşlar. Aman diyeyim lava düşme.
Tamam birader, beni al hadi karşıya ha. Süper birader. Bu ne?
Bu ne? Bu ne lan? Allah Allah. Bu ne böyle? Allah Allah. Ne oluyor? Hii! Arkadaşlar olamaz. Fakir. Ulaştık kardeşim.
Vay canına birader, harbiden ulaştık. Sıra onlarda birader. Biz kazandık. Bütün elmasların sahibi biziz.
Evet arkadaşlar. Bütün elmasları buradan toplayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi hadi onların yanına gidelim ve o sıra onlarda.
Hadi birader gidelim hemen. Hadi.
Tamamdır fakir. Hemen seni alıyorum arkaya. Şöyle hop şöyle geçiyorum. Ve buradan böyle arkaya hızlı hızlı bakın, hızlı hızlı. Canım gidiyor birazcık ama olsun arkaya. Canım yanıyor birazcık. Hop şuradan şöyle hop. Tamamdır arkadaşlar. Abi bu sefer hızlı bitiriyorum parkuru.
Vay canına lan, harbiden hızlısın.
Evet fakir, hızlıyım tabii ki de. Şöyle hop buradan şöyle arkadaşlar. Buradan bir dakika. Şimdi buraya nasıl tutunacağız? Hop buradan şöyle tutundum. Hop buradan böyle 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 hop buradan şöyle ve çıktık. Ne oldu lan? Ulaşamadınız mı yoksa? <laughs>
Bence var ya kesin ulaşamadı bunlar.
Siz avcunuzu yalayın, ulaştık valla.
Aynen öyle. Hadi bakalım sıra sizde. Ulaştık biz, sıra sizde. Hadi bakalım. Hadi bakalım o zaman. Hadi gidelim o zaman bize, ne dersin?
Ben tamam derim valla. Bu sefer zaten kesin ulaşıyoruz oraya. Ve bütün ödülü arıyoruz değil mi kardeş?
Aynen öyle, gel benimle. Hadi bakalım. Ya inşallah kaybedersiniz.
Amin.
Lan susun lan susun. Allah Allah.
Harbiden lan susun. Hadi gidiyoruz oğlum. Vallahi arkadaşlar efsane bir gizli geçit bulduk. Gördüğünüz gibi tam da burada. <laughs> Hadi bakalım. Aşağı uç bakalım. Bay bay.
Lan oğlum bir daha beni böyle atayım deme, senin kafanı gözünü kırarım ha.
Lan sus lan. Neyse hadi geldim. Allah bu ne lan böyle? Gelin lan. Allah kaç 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 anam kaç kaç kaç. Yarım kalbim kaldı. Hemen bir tane kılıç alıp geliyorum. Tamamdır, aldım.
Hadi bakalım oğlum. Şunları oku salla, çabuk ol, hızlı ol.
Tamamdır. Hop al bakalım sana. Al bakalım. Ha şöyle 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 alın bakalım. Gelin lan buraya. Gelin lan zombiler. Gelin. Al lan sana, al lan sana, al lan. Hadi bakalım sen de gel. Sen de gel lan. Sen de gel. Ha ne oldu bakalım? Hadi bakalım gidiyoruz oğlum. Ulaşacağız ödüle.
Aynen öyle. İnşallah ödüle ulaşırız. Allah kahretsin. Bu ne lan böyle?
İnanılmaz. Allah kahretsin arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle hop Allah. Hop Allah. Aman aman bir canım kaldı. Oğlum ölüyorum lan galiba.
Hayır sakın öleyim deme, kaybederiz bak.
Tamam tamam merak etme ölmem. Hadi gel. Ho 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 ha yuh. Yuh abicim ya. Ya yuh gerçekten. Bunu nasıl geçeceğiz oğlum biz? Sen şu Allah lan.
Tamam tamam kurtuldum lan, sus da gel hadi hadi, boş yapma oğlum.
Tamam geliyorum. Hop şuradan şöyle. Hop tamamdır. Ve şöyle seni buraya koydum lan oğlum Allah. Ya oğlum sen var ya ne başımıza iş açtın be. Allah'ım ya Rabbim. Şuradan şöyle hop buradan böyle geçtim. Tamam ve hoppala hadi bakalım aşağı bay bay.
Lan oğlum seni öldüreceğim bak, yukarı gelirsem senin kafanı gözünü kırarım ha. Allah lan lan TNT'ye basmışım.
Ya sen ne manyak adamsın. TNT'ye mi bastın be? Ulan deli, ulan deli seni. Manyaksın oğlum sen lan. Ruh hastası gel buraya. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar vallahi billahi her tarafta TNT. Bu ne böyle ya?
Hop şöyle geçtim. Allah, hepsine bastım. Allah kahretsin. Ya arkadaşlar olamaz ya. Olamaz böyle bir şey. Allah lan neredesin ikinci Metin?
Aa, ölüyorum.
Ya ben de ölüyorum. Ya arkadaşlar olamaz, gene kaybettik.
Olamaz be, olamaz.
<laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Kaybettiniz mi sizi manyaklar sizi?
<laughs>
Gülme lan, gülme fakir bak. Seni var ya öldürürüm bak şimdi kardeşim. Geri bas vallahi kafanı gözünü kırarım. Asıl sen geri bas lan ikinci Metin. Neyse arkadaşlar videomuza yaşlar sunayım. Sizler de yorumlara yazın. Sizce kim kazandı arkadaşlar? Tabii ki de biz.
Tabii ki de biz abicim.
Yani biz de kazandık sayılır yani, Allah Allah.
Yok öyle bir şey, biz kazandık. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol iki tane tıkla tıkla tıkla. Sağda sol iki tane tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Sağ sol iki tane hadi bakalım hızlı olun ve onları tıklayın. Çünkü arkadaşlar onlar dünyanın en iyi videoları arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.